Hala.
Efendim canım.
Hala Celal aradı. Nikah tarihi alalım diyor.
Allah Allah, ne bu acele?
E söz vermiştik ya birbirimize. Hani o saldırıdan sağ çıkarsak evlenecektik hemen.
İyi de bu, bu da fazlaca çabuk olmadı mı yani ha? E, tabii yani senin kararın, sen bilirsin.
Yani hala ne bileyim. Baksana her gün başka bir olay geliyor bizim başımıza. Belki de iki gün önce ölecektik biz o saldırıda. Bir şeyleri ertelemek ne kadar doğru bilmiyorum ben artık.
Haklısın. Hem zaten birbirinizi de çok seviyorsunuz. Ama bana bak, söyle o Celal'e seni benden istemedi.
Ya hala, Celal beceremez öyle şeyleri biliyorsun.
Aman canım neyse. Aa, ama madem nikah bu kadar kısa bir zaman var. E, sana nikahta giyeceğim bir şeyler almak lazım. Ha?
Ay yok. Yıldırım nikahı kıyalım diyoruz, yetişmez.
Aa bak sen o işleri halana bırak. Benim tanıdığım çok iyi bir terzi var. Şimdi ben onu ararım. Bizi güzel bir gelinlikçiye yönlendirir. Ne dersin?
<laughs> Olur.
Tamam. Behiye. Behiyeciğim biz çıkıyoruz kızım. Eğer soran olursa Mahur'a gelinlik almaya gidiyoruz.
Gelinlik mi?
Benden çok heyecanlandım.
Evleniyor musunuz Mahur Hanım? Bu kadar çabuk mu?
Yani çabuk mu yoksa geç mi kaldık bilmiyorum ama evet evleniyorum.
Çok mutlu oldum. Sarılabilir miyim?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz Hamiyet Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Nergis'ciğim, merhaba.
Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Nasılsın, iyi misin?
Aa, iyiyim, iyiyim canım. Bak sana Mahur'u getirdim. Tabii sen onu tanıdığında daha çok küçüktü. Şimdi benim kuzum evleniyor.
Mahurcuğum çok güzel bir genç kız olmuşsun. Ben de senin için çok güzel gelinlikler getireceğim şimdi. Ne içersiniz?
E bir kahve içeriz değil mi?
İçelim.
İçelim.
Tamam. Söyle bakının, ben geliyorum.
Mahur.
Ah Ecem. Oh yetiştin, süpersin.
Ay, nasıl oldu bu, anlat hemen.
Öyle birdenbire oldu işte.
Ay ne diyor bu kız Hamiyet hala? Sen verdin mi yani şimdi bu kıza? Ya isteme merasime beni niye çağırmadınız, aşk olsun.
Aa lütfen o konuyu açma bak çünkü ben de o konuda gönül koydum. Kimse benden kızımı istemedi ama o mutlu olsun yeter.
Ay aşk olsun size, gerçekten aşk olsun. Her şeyi biliyorsunuz işte. Ya böyle oldu, bu işte yıldırım nikahı olacak. Yapacak bir şey yok.
Yıldırım nikahı mı? Kızım bir gün görüşmedik, medeni halin değişiyor.
Aşkım medeni halim değişse yine iyi. Az kalsın kayıtlara yaşamıyor diye geçecektik biz.
Aa, o ne demek ya?
Öyle. Bayağı üstümüze üstümüze kurşunlar yağarken kabul ettim teklifini de.
Aa, ama ben buna nedense hiç şaşırmadım. Çünkü siz çok zor bulunan nadide bir çiftsiniz. Öyle klişe evlenme teklifleri, mum ışığında yemek falan size zaten yakışmazdı. Size anca kurşun yağmurları.
Ya Ecem tamam yeter, dalga geçme. Bak zaten çok az vaktimiz var. Elim kolum birbirine dolanacak şimdi.
Mahurcuğum, ben içeriye asıyorum bunları.
Tamam. O zaman ben denemeye gidiyorum. Al bakalım bunu.
Hadi dene. Ay, çok heyecanlı.
Ta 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 tan.
Ay, çok güzel. Ay. Ya senin omuzların biraz geniş ya sanki. Acaba diyorum omuzlarını ön planda tutacak bir şey mi baksak? Ha? Ne diyorsun hala?
O kadar çok annene benzemişsin ki. O da ilk gelinliğini giydiğinde böyle ışıl ışıldı.
Hala yapma.
Bir tanem benim. Sen ne giysen sana çok yakışır zaten.
Hadi öbürünü de deneyelim.
Tamam.
Hadi.
Bence bu çok güzel. Nikaha da uygun. Ne diyorsunuz?
Ya bunun kumaşını sevemedim. Çok parlak sanki.
Öyle mi?
Yok. Ne diyorsun hala?
Yani vallahi bence bu da çok yakıştı.
Anlaşıldı, bugün haladan yardım alamayacağız.
Aa niye canım, yalan mı söyleyeyim? Gerçekten çok güzel olmuş. Değil mi Nergis'ciğim?
Öyle.
Ötekini de bir dene hadi.
Ay yok tabii, bu nikaha hiç uygun değil. Ama benim artık çıkmam lazım. Geç kalacağım.
Mahurcuğum bir gelinlik daha ver içeride. Hadi gel bir de onu deneyelim.
Tamam, deneyelim.
Mahur, çok güzelsin. Su gibi olmuşsun bir tanem. Ay Mahur. Ay gel bir bak güzelliğine gel.
Hala.
Keşke annenle baban da bugünlerini görseydi.
Hala ne olur yapma. Bak ağlatacaksın beni de.
Ha yok yok. Ağlamıyorum ki ben.
Ağlama.
<laughs> Ağlamıyorum.
<laughs> Nasıl olmuş?
Baksana.
Çok güzelsin.
O kadar güzel olmuşsun ki. Bence bu üzerine tam oturdu değil mi? Ha? Başka bir tane denemene gerek yok.
Çok güzel Mahur.
Celal de beğenir mi sizce?
Aa, yalnız bana bak, düğünden önce sakın gösterme Celal'e, uğursuzluk getirir.
Ay aman hala.
<laughs> Bak bir dön, bir dön, bir dön. Ah şu kıvrımların güzelliğine bak. Ah canım güzelim benim, ah canım güzelim.
Sen hayatımda gördüğüm en yalancı insansın Mehmet İnce. Merhaba Mahur Hanım.
Dilara Hanım.
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Evinize uğradım ama burada olduğunuzu söylediler.
Ee, yok. Konu neydi acaba?
Celal Kün hakkında konuşmaya geldim.
Hayırdır inşallah, konu neydi?
Halacığım sen bize iki dakika müsaade eder misin? Ben konuşayım.
Tamam kızım. Biz de içeride bir çay kahve içelim Nergis ha?
Ece. Buyurun. Sizi dinliyorum.